Orospu kapatma amını delik deşik ederim. Haylaz senin ananın amına var ya bomba atarım Haylaz. Haylaz senin ananın amına var ya güm güm diye bomba atarım Haylaz. Haylaz senin ananın ırzını sikeyim ulan. Haylaz bacını sikerim. Ali bunu giderim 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 giderim. Sustun Haylaz, ananı sikerim Haylaz.
Ne sus lan orospu
Haylaz'ın ananı sikerim Haylaz. Haylaz bacının amına bomba atayım Haylaz. Benim adım namı diğer dostlar Cengo lan. Ben buranın ağası da biziz, arabası da biziz ulan. Bura Bigo Rey'nin ulan. Reyn baba diyeceksin, Reyn baba diyeceksin, Cencu baba diyeceksin ulan. Cansu'yu da sikerim, Aykız'ı da sikerim ulan. Namusunuzu sikerim.
O annenin amına koyarım amına koyarım amına koyarım
Haysiyetini sikerim. Yüzünü, namusunu, şeklini, şemalini, yüzünü, giderim, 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 giderim ulan.
Aleyküm selam. O annenin bacının amına koyarım
Haylaz'ın anasını sikeriz arkadaşlar. Ehe. Dilo dilo geh geh.
O annenin orospu çocuğu öldürdü.
Senin ananın amına böyle kırışık şekilde yumurta kırayım Haylaz.
Sikim amına koyarım. O annenin
Senin ananın amına böyle.